Öyle istiyor bendekiler.
Ha, TDM mi yapalım?
Ahmet abi nasılsın Ahmet abi?
4v4 mesela.
Aynen aynen aynen.
Yapalım. İyiydi kardeşim, sağ ol, seni sormalı.
İyiyim ben de Allah'a şükür valla. Nereye atlayayım, nereye atlayayım abi?
Atla. Benden gökten var arkadaşlar.
Atlarım atlarım, sıkıntı yok.
Kulaklık alırsan mikrofon da düzelecek.
İşte ondan diyorum ben de abi ya.
Sana mikrofon da lazım. Ha, olur. Mikrofonunu da kontrol et de. Mikrofonu güzel miymiş onun bir onu araştır.
Ahmet abi bir soru sorabilir miyim?
Ben aslında evden yaptım.
Hassasiyetlerini ne zaman vereceksin?
Onu YouTube kanalını paylaşacağım kankam detaylı olarak. Oradan izlersin.
Hı hı.
Hassasiyet, grafik ayarları artı motor ayarları bütün detaylı bir şekilde anlatarak spreye dağıtacağım yani videoda.
Anladım.
Orada
İyi oynuyorsun abi, iyi oynuyorsun.
Adam var, adam var.
Ver, bekle geliyorum.
sağ olasın kankam, teşekkür ederim.
Ahmet abi nerede?
Benim geliyorum yanına.
Yanımda. Efe dur. Efe göster. Adam nerede abi?
Geliyorum abi.
Önümde.
Helal.
Tamam abi, eline sağlık.
Cam var orada.
Aynen.
Araç geldi.
Nasıl yani?
Araç,
Araç
Uaz geldi, Uaz geldi.
araç.
geldi, araç geldi aynen.
Aynen.
Tamam.
Bekle. Gösterme dur.
Önümdeler.
Marked a location.
Oy helal abi.
Uy!
Helal.
Nasıl bir ses kasıyorsun sen be ya? Destroyer klanda mısın be?
Yapıyorsun sporu.
Orada başka adam var mı yanında?
Yok abi.
Adam var aşağıda, ben yanlış gördüm.
Kendini biraz hatırlatsana çünkü bir
Winleriz abi, winleriz, bu maçı winleriz.
Adam.
biliyor için.
Adam şurada bak.
Watch out!
Bir dakika.
Aynen abi.
Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Yayını paylaşmayı unutmayalım. Takip edenlerin isimlerini de okuyorum. Nerede adamlar? İnfo verin. Adamı sıkmadan info verin beyler.
Marked a
Duvarda abi.
Burada abi, aynen, aynen burada, direkt burada.
location.
Tamam.
Ben sağdan atıyorum.
Sıkıntı yok, bitti.
Öyle.
Bitti mi? Helal. Çok iyi.
Bir 4'te 4'ümüz var ya karışık. Oh maşallah tamam çok şükür.
MS gidiyor böyle daha doğrusu.
Ama tabii sen yayın güzel çok şükür. 929
Marked a location.
Orada alsam ki ya. M7 var da kararsız kaldım da.
Al abi al, sen güzel kullanıyorsun, al. Adam burada.
Marked a location.
Hemen geleceğim.
Abi arabayla rushlayalım mı isterseniz?
İki kişiler, iki kişiler.
Hadi gidelim.
Marked a location.
Teşekkür ederim abicim, sağ ol.
Abi şu yayına gelen kanton var ya, adam benim her pikniğe katılıyor adam.
Hoş geldin.
Her pikniğde var ya.
Evlerdeler mi?
Evet.
Evet.
Şuraya doğru gördüm adamı.
Marked a location.
Helal. Helal abi. Ellerine sağlık.
Helal sana be.
Helal.
Naruto.
Nereden sıkıyor?
Dün ne
Headshot yedi.
Orada.
oldu biliyor musun?
Marked a location.
İki tane YouTuber vurdum ben.
Adam mı?
Türk Türk.
İşte ekran kaydını alsam bir de.
Bayağı iyi olurdu.
Oy.
Bir de neydi onun ismi ya?
Adam burada.
Marked a location.
HS'si var.
Köprünün üstünde mi o?
Oynayalım.
Evet aynen.
Aynen o tarafta.
Burada abi.
Marked a location.
Nak var. Oynayalım Ahmet abi.
Oyna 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 durma. Adamlara baskı kurduk şu anda biz.
Bomba attım iki tane.
Siz oradan darlayın.
Oturdu bombaya.
Geç bombayı, tamam.
Haydi bomba.
İyi, güzel.
Güzel. Helal.
Tam bana.
Info verin beyler. KNT atayım ben.
Marked a location.
Şurada.
Biri burada biri burada abi.
Marked an open door.
Efe Efe.
Bir daha piklerse vuracağım.
Marked a location.
Bekle rushlayabiliriz.
Marked a location.
Bir de şurada bir yerde.
Bombayla
Marked a location.
Göstermiyorlar ya çok.
başlıyorsun lan.
Bizden korktular galiba orada.
Yerleri çok güzel ya.
Nerede?
Helal abi.
Bir nak. Evet. Bir bomba varsa var ya tam kafasına oturur.
Yok valla.
Marked a location.
Tam şurada.
Rushlasak alırız.
Onunla baydım.
Helal.
Biz senin ana binada da var adam herhalde, değil mi?
Tam şuradan bomba atarsan o infonun olduğu yerden ayağa kalkar.
Marked a location.
Bomba atmış. Burada ne?
Gir gir.
Canı sıfır.
Helal.
Aldım aldım.
Sıfırlar.
Evet.
Eyvallah abi.
Arkadaşlar VS'lerde beni alabilen olmuyor zaten. O kadar kişiyle VS atıyorum mesela TikTok'ta falan.
Abi M24 istiyor musun?
Gelin.
Oynuyorum ben yavaştan buraya doğru.
Gerçi ben böyle sağda araba gördüm yanlış görmediysem bu taraftan gelecek.
Marked a location.
Aa, yok var.
Marked a location.
Vurdum bunu da.
Bu dün var ya bir yayında sadece 3 takıma 1v4 attım. 3 defa 3 maçta 1v4 attım lan.
Oynuyorsun ya bu oyunu.
Nerede sıkıyor lan bu?
Ay.
Abi canı sıfırın.
Watch out!
Dön dön dön.
Sıfır canı var.
Geliyoruz abi size doğru.
Kötü yerdeyiz.
Marked a location.
Dur bak.
Sıkıntı yok, bunları oynarız.
Alacağım ben. Ya, sıkıntı yok.
Üst kata dur, sisleyin abi, sisleyin sisleyin.
Sen de.
300 metre var aramızda.
Yok bitirme oynamaz bunlar. Diyeceğim benden geldiniz şerefsizler benden benden.
Alacağım alacağım, ben alacağım abi, sıkıntı yok.
Geldi Ahmet abi.
Ben tuttum, tamam.
Vur de vurayım Ahmet abi.
Eksik bir şey varsa vereyim.
Nerede diğeri? Diğeri de orada abi sonrası.
Bitti abi.
Helal.
Tamam, win.
Evet.
Elinize sağlık. Tek kill alamadım
Hadi sıra.
Eyvallah, sizin de elinize sağlık.
ama olsun.
Ben de çok.
Ben de çıkamıyorum.
Hadi sıra şeyde.
Takılı maçta bir ara 15 kill almıştım bu 4 kişilik takımda.
VS'de sıra.
O güzeldi yani o maç. Şöyle bir 20-30 kill almamız lazım ya.
Hadi.
Güzel.